Testimizi çözelim. Şöyle de boyamızı alalım. Aşağıdakilerin hangisinde diğerlerinden farklı bir kip vardır? Arkadaşlar bakıyoruz. Diğerlerinden farklı bir kip. Önce ne olduğuna bakalım. Yani bize haber kipi mi vardır yoksa direkt kipi mi vardır diye soruyor. Haber kipi zaman anlamı taşıyanlar, direkt kip ise gereklilik, şart, istek, emir gibi zaman anlamı taşımayan kiplerde bakıyoruz. Önce fiilimiz. Bilmiyoruz fiili. Gördüğünüz gibi yor ekini almış, yani şimdiki zaman. Olmak fiili geniş zaman ekini almış arkadaşlar. Şöyle daha net göstereyim size, sadece kip eklerinin altını çizelim. Bilmiyoruz. Şimdiki zaman eki, geniş zaman eki. Fiilimiz dönmelisin. Dönmelisin arkadaşlar malı meli gereklilik kipi, yani zaman kipi almamış. O halde cevabımız C seçeneği. Ama emin olmak için diğerlerine bakalım. Bakacaktır. Gelecek zaman kipi kapatır. Geniş zaman kipi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı olan seçeneğimiz C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiil geniş zaman? Arkadaşlar geniş zaman ekimiz neydi? Ar ve maz'dır. Ve fiilin geniş zaman diyor. Bakın ek fiilin geniş zaman demiyor arkadaşlar. Sakın karıştırmayın. Biz bu soğukta maç yapamayız. Biz bu soğukta maç yaparız. Bakın bu işte arkadaşlar geniş zaman ekimizdir. Cevabımız A. Hocam uzaktayım ve yalnızım var. Bu da geniş zaman. Evet bu da geniş zaman arkadaşlar. Fakat bunlar ek fiilin geniş zamanı. Bakın isme gelmiş hem. Yalnız isim, uzaktayım isim. Geniş zaman ekimizle fiilin geniş zamanıyla ek fiilin geniş zamanını karıştırmıyoruz. Diğer seçeneklere bakalım. Haykırdım arkadaşlar. Dı geçmiş zaman gözüküyor. Şimdiki zaman anladım. Geçmiş zamandır. Cevabımız A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde haber kipiyle çekimlenmiş fiil yoktur diyor. Yani zaman anlamı taşıyan bir kip yok. Kaldım fiilinde dı di var arkadaşlar. Çözeceğiz fiilinde acak, ecek var. Bulamaz fiilinde maz mez, bakın geniş zamanın olumsuzu, yani geniş zaman ekimiz var. Almalısın fiili gerekli kipi, gelir fiili geniş zaman. Hangisi zaman anlamı taşımıyor arkadaşlar? Tabii ki Denizli seçeneği, D seçeneği gereklilik kipi. Aşağıdakilerin hangisinde kullanılan sözcüklerin tamamı fiildir? Bakalım şair de diye başlamış zaten şair isim. Direkt eledik. Su diye başlamış arkadaşlar, su isim. Bunu da eledik. Sözünü diye başlamış, söz de isim arkadaşlar. Eledik. Sür git dememişler, gör geç demişler. Bakın sürmek, gitmek, demek, görmek, geçmek, demek. Hepsi fiil, cevabımız D seçeneği. Emin olmak için E ile bakalım. Bakın seyrek sıfat, sen, zamir, dost, isim. Gördüğünüz gibi hepsi fiil değil. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman kayması yoktur? Arkadaşlar zaman kayması neydi? Bir fiil yerine başka bir kip yerine başka bir kipi kullanacaktık. Buna biz zaman kayması diyorduk ama bakın yoktur diyor arkadaşlar. Olaydan sonra hırsızı bir güzel dövüyorlar. Olay olmuş bitmiş, dövmüşler demesi lazım ama dövüyorlar demiş. Geçmiş zaman yerine şimdiki zaman kullanmış. Acele edip hemen o işi bitiriyorum. Acele edip hemen o işi bitireceğim demesi lazım. Gelecek zaman yerine şimdiki zaman kullanmış. Yarın ne yapacağımı düşünmekteyim. Mak demekteki arkadaşlar şimdiki zaman ekidir. Ve şu an olan bir olayı anlatıyor. Yani bu cümlede kip kayması yok. Rüyamda koşuyorum, koşuyorum ama onu yakalayamıyorum. Rüya olmuş bitmiş görmüşsün. Yani koştum, koştum ama onu yakalayamadım demesi lazım. Geçmiş zaman yerine şimdiki zaman kullanmış arkadaşlar. Yine yolculuğu seninle yapıyoruz unutma. Yine yolculuğu daha yapmamış seninle yapacağız unutma demesi lazım. Gelecek zaman yerine şimdiki zaman kullanmış. Kip kayması olmayan seçeneğimiz C. Aşağıdakilerin hangisinde zaman yani kip kayması vardır diyor. Bu sefer tek farkı vardır. Yani bir tanesinde olacak. Benzer olaylara daha önce de rastladık. Evet, geçmiş zaman geçmiş bitmiş doğru kullanmış. Kapıda öğretmenin gelmesini bekliyoruz. Şu anki yapılan bir eylemi anlatıyor ve şimdiki zaman kullanmış. Doğrudur arkadaşlar. Kip kayması yok. Hep işini kapıdaki çocuğa yaptırırdı derken her zaman yapılan şey bakın geniş zaman kullanmış. Geniş zaman hikayesi şeklinde doğru. Malların çoğunu kimsesize bağışlamıştı. Bağışlamış doğru. Fakat bir gün bütün borçlarını öder. Bakın daha ödememiş. Ödeyecek demesi lazım. Gelecek zaman yerine geniş zaman kullanmış. Burada kip kayması var. Unutmadan şunu da vurgulayayım arkadaşlar. Kip kayması anlatım bozukluğu değildir. Yedinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemin kipi zaman anlamı içermemektedir? Yani yine haber kipi değildir diyor kısaca. Bunu hızlı hızlı yapabiliriz artık. 2-3 soru çözdük bununla ilgili. Geliyordu şimdiki zaman, verilecekti, gelecek zaman, görmelisin, gereklilik kipi, demlerdi, geniş zaman, görmemişti, geçmiş zaman. Burada demlemek kök, ver, geniş zaman eki arkadaşlar. Hangisi zaman anlamı taşımıyor? Tabii ki C seçeneği. Çünkü gereklilik kipi direkt kiplerinin içinde. Aşağıdakilerin hangisine yüklem çekimli eylem değildir? Arkadaşlar bakın bu sorular öğrencilerimize zor geliyor ama öncelikle değildir diyor bakın. Ve ne istiyor bizden? Çekimli eylem. Arkadaşlar çekimli kelimesi unutun. Bizden aslında sorduğu şey şu. Hangisi eylem değildir? Yani fiil değildir. Zaten fiillerin hepsi çekimli fiildir. Yani bir cümlenin yüklemi fiilse mutlaka çekimli fiil olacak. O zaman biz neye bakacağız burada? Hangisinin yüklemi isimdir? Bakalım bozar, bozmak, acırım, acımak, gösterir, göstermek, normaldir, normalmek olmadı isim, düşünürüz, düşünmek. Soruyu şöyle okudum. Hangisinin yüklemi fiil değildir? İşte cevap Denizli. Yani çekimli fiil değildir dediğinizde fiil diye düşünün arkadaşlar. Soruyu daha kolay çözersiniz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiille eklenen mış mış eki cümleye başkasından duyurma, aktarılma anlamı katmamıştır? Olumsuzunu da şöyle yuvarlak için alıyoruz. Kaza akşam saatlerinde olmuş. Evet, görmedik, başkasından duyduk. Yarınlara olan ümidini hep saklamış, başkası saklamış, biz ondan duyduk. Yurt dışına dil öğrenmek için gitmiş, yine başkasından duyduk. Sıcacık sobanın yanında uyuyakalmışım. Arkadaşlar bu zaten kendimizin yaptığı bir eylemdir. Başkasından duyma gibi bir şansımız yok. O halde cevabımız D seçeneği. Ağrı Dağı'na çıkmış birisi ve biz başkasından duyuyoruz. Yine başkasından duyma anlamı var E seçeneğinde. 10. soruya bakalım. Özetle bize diyor ki hangisinde oluş vardır? Oluş neydi? İnsan iradesi dışında zamanla kendiliğinden gerçekleşen fiillere biz oluş fiili diyoruz. Önce cümledeki bütün fiillerin altını çiziyorum. Uyuyordu, görünüyordu, anlattı, pişman olmak ama olmamıştı ve iyileşirdi. Hangisi zamanla kendiliğinden oluşuyor? İnsan iradesi dışında oluşuyor. Tabii ki arkadaşlar E seçeneği. Yukarıdaki bir öncül bilgiye verelim. Söz edilen fiillerin tümünü örneklendirmektedir. Burada kılış fiillerini vermiş, durum fiilini vermiş, oluş fiili vermiş. Arkadaşlar kılış fiili nesne alan, yani neyi kimi sorusuna cevap veren veya pratik olarak fiilden önce onu gelen, onu oku, onu sev gibi. Bakın görüyorsunuz. Durum fiilleri de nesne almayan, yani onu gelmeyen, onu uzan, onu dur olmadı. Oluş fiillerde zamanla kendiliğinden gerçekleşen insan iradesi dışındaki fiillerde biraz önce sorumuzu yaptık. Şimdi 3 tane de örnek olacak. Bakalım onu çek, kılış fiili, onu kız, durum fiili, onu yaz, kılış fiili. Olmadı, oluş fiilimiz yok. Onu ağla, durum fiili, onu otur, olmadı, durum fiili, onu büyü, oluş fiili, kılış fiilimiz yok. Onu taşı, kılış fiili, oldu. Onu bak, durum fiili. Onu sararmak da zamanla kendiliğinden gerçekleşen bir olay olduğu için arkadaşlar üçüne de örneğimiz var. Cevabımız C seçeneği. Onu çiz, onu kır. Bakın ikisi de kırış. Onu tut, onu vur, onu at. İkisi de, üçü de kılış fiili. O yüzden cevap C seçeneği. Şimdi fiilde yapı konusundan biraz test çözelim arkadaşlar. Ol fiili aşağıdaki cümlenin hangisinde birleşik eylem olmamıştır diyor. Bakın olumsuzunu da çizelim. Yer almamıştır diyor. Ne yapacağız? Kendinden önce gelen isimle kalıplaşmamış olacak arkadaşlar. O halde bulalım. Verem olmak, hasta olmak, mutlu olmak, kiraz hangi mevsimde olur? Mevsimde olur. Şehit olmak. Arkadaşlar verem olmak, hasta olmak, mutlu olmak, şehit olmak kalıplaşmış yardımcı eylemle oluşan birleşik fiildir. Fakat kiraz hangi mevsimde olur derken böyle bir kalıplaşmış birleşik fiilimiz yok. Cevabımız D seçeneği.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kurallı birleşik fiil kullanılmıştır diyor. Arkadaşlar kurallı birleşik fiilleri hemen bir hatırlayalım. Yeterlilik fiili, tezlik fiili, yaklaşma fiili, sürelilik fiili ve bunların ekleri vardı. Önce fiillerin ben altını yine çizeyim. Kabarırdı, söktürdü, yırttın, kurtaramadık ve gösterdi fiili. Şimdi bunların hangisi birleşik fiil ve kurallı birleşik fiil olacak? Kabarmak köktür arkadaşlar ve daha sonra kip eki almış basit fiil. Sökmekten söktürmek türemiş fiil. Yırtmak kip eki almış, kip ekleri çekim ekidir arkadaşlar. Basit fiil. Kurtaramadık derken bunu derslerde özellikle vurgulamıştık arkadaşlar. Yeterlilik fiili ebilmek fiilinin olumsuzu ama emedir. Yani yeterlilik fiildir bu. O halde kurallı birleşik fiildir. Göstermek fiildir. Kip eki almış basit bir fiildir. Altı çizili fiillerin hangisi basit fiil değildir? Bakalım arkadaşlar, kesmek kökü ve aldığı ek kip eki. Arkadaşlar kip eki, şahıs eki, olumsuzluk eki, çekim ekidir. Fiilin yani fiil kökünün aldığı ilk ek bu eklerden bir tanesi ise o fiil basit fiildir çünkü yapım eki almamıştır. Çünkü çekim ekinden sonra yapım eki gelmez. Bir iki istisnamız var. Onlar da arkadaşlar bunlara dahil değil, merak etmeyin. Bakın kip eki almış, aldığı ilk ek. Söktü. Sökmek fiili kip eki almış. Kesmek fiiline kip eki almış ama arkadaşlar bakın burada kesmekten kesilmek olmuş. Yani fiilden fiil yapan yapım eki almış. Yapım eki aldığı için biz buna türemiş fiil diyoruz. Basit fiil olmaz. Korumak fiili acak kip eki almış. İçmek fiili kip eki almış. Kip ekleri de çekim ekidir. O halde cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki altı çizili fiillerden hangisinin yanlış olmuş? Kökünün türü yönüyle diğerlerinden farklıdır. Arkadaşlar kökünün türü yani isim mi, kökü fiil mi? Bakalım. Koşmak fiil kök. Etmek yumuşamış burada bakın fiil kök. Anlamak fiil kök. Dolmak makmek eki geldiği için arkadaşlar fiil kök. Başlayacak sözcüğünün kökü baştır arkadaşlar. Çünkü sen bir şeyin başından başlarsın. O yüzden kökümüz baş, başmak olmadığı için isim köktür. Cevabımız E seçeneği. Türemiş eylem. Hangisi türemiş fiildir? Yine biz fiillerimizin altını çizelim arkadaşlar. Çıkabiliriz. Size soru yaparken de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Durdururuz. Tahammül edemez. Geçecek. Bakıyorum geldi. Şimdi geldi. Basit fiildir. Çünkü gelmek fiili kip eki almış. Geçmek fiili acak ecek eki almış. Basit fiildir. Tahammül etmek arkadaşlar etmek yardımcı eylemiyle oluşan birleşik fiildir. Çıkabiliriz de bakın arkadaşlar ebilmek fiiliyle oluşmuş kurallı birleşik fiildir. Yeterlilik fiili. Fakat durmaktan Durdurmak burada bir yapım eki almış arkadaşlar. Durmak fiili durdurmak olmuş. Fiilden fiil yapan yapım eki. Yapım eki aldığı için türemiş fiildir. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde deyimleşmiş birleşik fiil yoktur? Yani anlamca kaynaşmış birleşik fiil yoktur. Kısaca deyim yoktur diyor arkadaşlar bize. Deyim sorusu gibi çözebilirsiniz. Burnundan gelmek, burnundan getirmek. Şimdi fiillerin altını çizelim yine. Men etmek. Sence bu işlerin altından kalkar mıyım? Altından kalkmak. Osman mahalledeki bütün serserilere meydan okudu, meydan okumak. Bütün işi biz yaptık. Ödülü o kaptı. Biz de avcumuzu yaladık. Avcumuzu yalamak. Arkadaşlar fiillerimiz bunlar. Şimdi bunların içinde burnundan getirmek, altından kalkmak, meydan okumak, avcumuzu yalamak deyimdir. Fakat men etmek, gördüğünüz gibi bakın etmek eylemi var. Yani yardımcı eylemle oluşmuş birleşik fiildir arkadaşlar bu. Deyim değildir. Cevabımız B seçeneği. Birbirinden ayırt etmemiz önemli arkadaşlar. Etmek, olmak, eylemek, kılmak, buyurmak bakın yardımcı eylemdir. Deyim değil, yardımcı eylemle oluşmuş birleşik fiildir. Bakalım yukarıdaki cümlede kurallı birleşik fiilin, bir tane kurallı birleşik fiil kullanılmış demek ki. Cümleye kattığı anlam hangisidir? Bakıyoruz. Fiilimiz burada. Anlatıra gelmiştir arkadaşlar. Fiilimiz bu. Şimdi ekimize bakalım. E gelmek. E gelmek, e durmak arkadaşlar ve e kalmak. Baka kalmak, süre gelmek, anlatıra gelmek, gide dur, seve dur, yapa dur. Bunların hepsi arkadaşlar hangi fiilimizdi? Sürelilik fiili. Yani cevabımız C seçeneği. <clears throat> Aşağıdaki cümlelerde geçen fiilin yapısı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım fiilimizi bulalım arkadaşlar. Yatmadı. Fiilimiz nasıl bir fiil? Aa, özür diliyorum arkadaşlar. Aklına yatmadı. Aklına yatmak nedir arkadaşlar? Deyimdir. Yani anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Doğru. Hangisi söylenebilir diyor zaten. Deyim olduğu için anlamca kaynaşmış birleşik fiildir diyoruz. Geçiyoruz. Bu kadar. Et fiili <clears throat> aşağıdaki cümlelerden hangisinde yardımcı eylem olarak kullanılmamıştır? Yani kalıplaşmış bir sözcük yine olmayacak arkadaşlar. Tercih etmek. Bakıyorum altını çizelim. Sohbet etmek. Fark etmek. Haz etmem. Kitapsız edemez. Tercih etmek, sohbet etmek, fark etmek, haz etmek arkadaşlar yardımcı eylemle oluşmuş, kalıplaşmış birleşik fiildir. Fakat kitapsız edemez derken kalıplaşmış bir fiil değildir bu arkadaşlar. Hatta burada ne vardır? Dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Edemez derken ama eme var. Bakın edemez kurallı birleşik fiil olmuş. Yani yardımcı eylem değil.
Kaç tane birleşik fiil vardır arkadaşlar? Bakın. Bu tarz sorular biraz zordur. Neden? Bir tanesini kaçırırsak soruyu yapamamış sayılacağız. Umarım kabul edilir. Kabul etmek. 1. Yardımcı eylemle oluşmuş. Ve sen de sana danışmadığım için beni affedersin. Affedersin, affetmek. 2. Buradan gitmem lazım. Hepinizin kalmam için ısrar edeceğini. Arkadaşlar bakın, ısrar etmek. 3. Biliyorum. Senden bu haberi anneme yumuşatarak anlatmanı rica ediyorum. Rica ediyorum. 4. Kendime bile iyiliğim dokunamazken başkalarına nasıl dokunabilir ki? Dokunabilir, bakın ebilmek 5. 5 tane bizim birleşik fiilimiz vardır. Belki içinizde şunu diyen olabilir arkadaşlar. Hocam dokunamazken de burada ama eme var. Hocam bu hani siz anlatmıştınız. Yeterlilik fiilin olumsuz yani kurallı birleşik fiil değil mi? Evet arkadaşlar, kurallı birleşik fiil yapar. Doğru ama bakın burada fiilimsi olmuş zarf fiil. Bize ne soruyor? Birleşik fiil kullanılmıştır diyor. Bu cümlede fiilimsidir arkadaşlar. O yüzden biz fiilleri bulacağız. Yani 5 tane fiilimiz var. 11. sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisindeki fiil yapı bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Fiillerimizi bulalım. Davet etmek. Cevabı geciktirdim. Geciktirdim arkadaşlar. Buradaki fiil hocam var niye değil? Var isimdir arkadaşlar. Anlatmayacağım. Ağlattı ve ayrılıyorum. Fiillerimiz bunlar. Davet etmek yardımcı eylem oluşmuş birleşik fiil. Gecikmekten geciktirmek türemiş fiil. Anlamaktan anlatmak türemiş fiil. Ağlamaktan ağlatmak türemiş fiil. Ayırmaktan ayrılmak türemiş fiil. B, C ve B, C, D, E seçeneği türemiş fiil. A seçeneği birleşik fiil oldu arkadaşlar. Birazcık da ek fiilden soru çözelim arkadaşlar. Ek fiilde derslerimizde işlemiştik. Şöyle pekiştirmiş olacağız. Aşağıdaki cümleden hangisinin yüklemi hem birleşik yapılı hem de birleşik zamanlı bir fiildir diyor arkadaşlar. Yani iki fiilin birleşmesiyle, yani yardımcı eylem olabilir, yardım etmek, yardım etmiştim gibi veya kurallı birleşik fiil olabilir. Ama bir de birleşik zaman olacak. Yani bir kipten sonra idiymiş ise gelecek. Bakalım. Ağaçların sararan yaprakları dökülüyordu. Arkadaşlar dökülmek sözcüğü dökmekten dökülmek türemiş bir fiildir. Evet, birleşik zamanlıdır. Şimdiki zamanın hikayesi. Birleşik zamanlıdır fakat birleşik yapılı bir fiil değildir. Hayal etmek birleşik yapılıdır. Ama burada da birleşik zaman yok. Bakın iki tane kipimiz olması lazım.
Baka kalmıştı derken arkadaşlar a kalmak. Bakın sürelilik fiili yani kurallı birleşik fiil. Baka kalmak yani birleşik yapılı. Peki birleşik zamanlı bir fiil mi bu? Bakın öğrenilen geçmiş zamanın hikayesi birleşik zamanlı bir fiildir. Yani hem birleşik yapılı hem de birleşik zamanlı olduğu için cevabımız C seçeneğidir. Emin olmak için diğerlerine bakalım. Memnun olmaz mı derken birleşik yapılıdır ama birleşik zamanlı değildir. Zannetme derken birleşik yapılıdır ama birleşik zamanlı değildir. Cevabımız C seçeneği demiştik. Bu mısralarda birleşik zamanlı kaç fiil vardır? Bakalım. Dinlerdim. Arkadaşlar bu basit bir fiildir. Telaşlı kanunlardan sarışın Türkçeyi. Nasıl da sevdim. Sevdim basit bir fiildir. Ne iştir bilmeden sevmeyi. İnsan bırakmaz. Yine basit bir fiildir arkadaşlar. Sevdiğini sevmek bırakır. Kalırsa, özür diliyorum, birleşik zamanlı fiilleri sormuş arkadaşlar. Ben birleşik yapılı baktım. Tekrar bakalım. Dinlerdim. Dinlemek fiil. Geniş zamanın hikayesi var. Birleşik zamanlı bir. Sevdiğimde bir tane kip var arkadaşlar. Birleşik zamanlı değil. Bırakmaz'da bir tane kip var. Birleşik zamanlı değil. Bırakır'da bir tane kip ekimiz var. Birleşik zamanlı değil. Kalırsa derken arkadaşlar geniş zamanın şartı iki kip var. Birleşik zamanlı. Elindeki yıldızı belki kalır derken kalmakta bir tane kip var. Birleşik zamanlı değil arkadaşlar. İki tane kipimiz dinlerdim ve kalırsa birleşik zamanlı. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi birleşik çekimli fiildir? Bakalım birleşik çekimli yani birleşik zamanlı fiil istiyor. Yapacağımız şey önce fiillerin altını çiziyorum arkadaşlar. Bakıyorum, değerlendir, doldurmalı, geleceksin ve çöktü. Şimdi tek tek bakalım. Çöktü sözcüğü arkadaşlar. Çökmek fiil ve sadece t kip ekini almış. Yani birleşik zamanlı bir fiil değil. Gelmek fiili sadece acak ecek kip ekini almış. Doldurmak fiili sadece gerekli kipini almış. Değerlenmek fiili dır dili arkadaşlar kip ekini de almamış arkadaşlar. Herhalde sen emir kipini almış. Geleydim fiili istek kipinin hikayesi. Yani birleşik çekimli yani birleşik zamanlı fiildir arkadaşlar. Cevabımız A. Aşağıdakilerin hangisinde bir zamir ne istediğini bilelim. Ek eylem alarak yüklem olmuştur. Yani ek eylem alıp ismi yüklem yapma görevi vardı. İsim ve isim soylu sözcükleri. Bunlardan bir tanesi de zamirdir. Zamir yüklem olacak. Bakalım. Elbette bir gün anlatılır. Arkadaşlar yüklemimiz bu. Ama fiil, zamir değil. Demek ki bunu eledik.
Onu kamuoyuna tanıtan bu kitabıydı. Arkadaşlar yüklemimiz bu kitabıydı. Kitap burada isimdir. Bu kitabı değildi. Arkadaşlar evet isim soylu sözcüğü ismi yüklem yapmış ama zamir değil. Herkesin aşağıladığı adam bugün yoktu. Yine ek fiil almış, isim soylu sözcüğü yüklem yapmış, ismi yüklem yapmış ama zamir değil. Bendim, ben değildim. Bakın bendim, ben zamirdir ve yüklem olmuş arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Burada da sizin işiniz derken sizin işiniz yüklem ama isim tamlaması yani ismi yüklem yapmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil kullanılmamıştır? Bakalım arkadaşlar. Padişahlar şehridir, şehridir. İsmi yüklem yapmış. Bakın geniş zaman eki, ek fiilin geniş zamanı. Padişahlar şehri değildir. Olumsuzluk eki getirebiliyorduk ek fiilde ismi yüklem yaparsa. Yeniden bir gül açarmış kanayan rengiyle. Açarmış, açar imiş arkadaşlar. Geniş zamanın rivayeti birleşik zaman yapmış. Yani ek fiil var. Bitirdi. Kökümüz bitirmektir arkadaşlar. Bakın kökümüz bitirmek olduğu için sadece dı ekini almış. Bir tane kip eki almış. Birleşik zaman yapmamış. Demek ki ek fiil yok. Emin olmak için bakalım. Gelmek fiili şimdiki zamanın hikayesiyle çekimlenmiş. Ek fiilimiz var. Tanınmıştı fiili öğrenilen geçmiş zamanın hikayesiyle çekimlenmiş. Demek ki burada da ek fiil var. O halde cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde birden fazla birleşik zamanlı fiil vardır? Bu tarz sorular da çok çıkıyor arkadaşlar. Bakalım fiillerimize. Sadece burada alırdı fiil var. Bir tane. Evet, birleşik zaman, geniş zaman hikayesi. Bakıyorum gidecektik fiil var. Gelecek zaman hikayesi ama bir tane bir fiilimiz var birleşik zamanlı. Sanmıyorum derken burada birleşik fiil var ama birleşik zamanlı değil. Sadece yor kipekini almış arkadaşlar. Gelmeyecekler derken burada da birleşik zamanlı bir fiil yok. Acak ecek ekini almış sadece. Tanınmış yazarları izleseydi, bakın şart kipinin hikayesi birleşik zaman bir, daha başarılı olabilirdi. Geniş zamanın hikayesi birleşik zaman 2. O halde cevabımız D seçeneği. Biliyorum derken bir tane kipeki almış, birleşik zaman yok. Ağırlanacak derken bir tane kipeki almış, birleşik zaman yok. Hangisi birleşik çekimli bir fiil kullanılmıştır demiş arkadaşlar. Bakalım birleşik zamanlı bir fiil, birleşik çekimi. Bakalım. Tükenir, sadece geniş zaman eki almış. Burada ismi yüklem yapmış, birleşik fiil yok zaten. Burada da arkadaşlar ek fiilin geniş zamanı ile çekimlenmiş. İsmi yüklem yapmış, yine fiil yok. Kırılanın zararını bilene sor, sormak fiil ama kip ekimiz yok arkadaşlar. Körün istediği bir göz <clears throat> iki olursa ne söz? Bakın olursa geniş zamanın şartı. Yani birleşik zamanlı bir fiilimiz var.
Aşağıdaki eylemlerden hangisi geniş zamanın rivayeti? Bakalım arkadaşlar, geniş zamanın rivayeti. Yapmışım derken sadece öğrenilen geçmiş zaman var. Ek fiilimiz yok. Anlayamamışım derken istek kipinin, pardon özür diliyorum, destek kipi de yok bu ama emekidir. Yeterlilik fiilin olumsuzdur arkadaşlar, hatırlayın. Burada sadece arkadaşlar mış mış ekimiz var, kip ekimiz, birleşik zamanlı bir fiilimiz yok. Göndermişler derken mış mış ekimiz var, geçmiş zaman. Anlatmış derken mış mış ekimiz var, geçmiş zaman ama birleşik zamanlı bir fiilimiz yok. Dermiş derken demek köktür arkadaşlar. Bakın geniş zamanın rivayeti. İşte cevabımız E seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde eylem öğrenilen geçmiş zamanın hikayesiyle çekimlenmiştir? Öğrenilen geçmiş zaman neydi arkadaşlar? Mış mış. Hikayesi dı diye, yani mıştı gibi bir şey arayacağım ben. Bakıyorum geniş zaman hikayesi getirirdi. Geniş zaman hikayesi okuyordu. Şimdiki zaman hikayesi düşündürmüştü. Öğrenilen geçmiş zaman hikayesi gelecekti. Gelecek zaman hikayesi. Yani cevabımız mıştıyı bulduk arkadaşlar. Öğrenilen geçmiş zamanın hikayesi. İsim cümlelerinde kimi zaman ek eylemin üçüncü tekil kişi yani dır eki düşebilir arkadaşlar. Hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım vardır? Bakıyorum Eylül'dür. Gördüğünüz gibi düşmemiş. Yerdir. Düşmemiş. Öğrencisidir. Düşmemiş. Sevgindir. Düşmemiş. Bilmemek ayıp değildir. Bakın düşmüş. Öğrenmemek ayıptır. Bakın burada da düşmüş. Düşse bile bunların hepsi geniş zamandır arkadaşlar. Ama bize ne soruyor? Hangisine düşmüş vardır diyor. Düşmüş bir kullanım vardır diyor. O halde cevabımız B seçeneği. Numaralı cümlelerden hangisinde ek eylem yoktur? Bakalım. Cemil Meriç'in meselesi vardı. Bakın var isim ve ismi yüklem yapan geçmiş zaman ek fiilimiz var. Çocuğuydu. Yine var. Çocuğu değildi. İsmi yüklem yapmış. Yenilmişti arkadaşlar. Burada mıştı. Öğrenen geçmiş zamanın hikayesi birleşik zaman yapmış. Dökmek fiiline sadece dı diye eki gelmiş arkadaşlar. Burada basit fiil yani birleşik zaman yapmamış. Burada ek fiilimiz yok. Sarsmıştı derken öğrenilen geçmiş zaman hikayesi burada da birleşik zaman yapmış. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Dördüncü cümle yani D seçeneği. Arkadaşlar elimden geldiğince soru üzerinde anlatmaya çalıştım. Umarım birazcık daha pekiştirdiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.